Evet, öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle çar tanıtım videosu çekeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Evet. İlk önce tüfekten başlayalım böyle. Evet beyler, görüyorsunuz çarı. Kasıyor beyler, kusura bakmayın. Ha bak şey bitti. Taramalar. Şimdi sniper'a geçiyoruz. İki tane sniper'ım var gördüğünüz gibi. Bir tanesi 7 saati kalmış, 7 saat. Aa, bu bakmış, hiç yok. Beyler evet, devam ediyoruz. Evet, M3 var. Beyler şimdi tabancaya geçtik. M500 var burada, emanet var. USP var, her zamanki gibi en sevdiğim tabancam. SRTA bile var. İşte böyle. Yani beyler bıçak olarak bir şey yok aslında. 2 günlük ne pay var. 35 level olduğunda satacağım çarı beyler. Heh. Beyler şimdi kişisel turnuva falan bölümlere bakacağız. GP'ye gördüğünüz gibi 21.266. Altı her zamanki gibi yine 0. He, dur karaktere falan bakmadık beyler. Karakter. <laughs> Yine kastı. Abiler bakın. Biraz cızırtı şey olabilir yani. Çok çıkabilir çünkü daha yeni ayarladım. Dün ayarını bozdum. Beyler kusura bakmayın. Karakter. Zaten karaktere bakmıştık daha. Daha hiç yok. Eşyaya bakıyoruz. Yine yüz boyaması var. Beyaz kristal var. First Blood boyası başlangıcı. C4 kiti var. Sarı kristal 21. Mavi kristal 22. Ha. Neyse. Çağrı nakit atmış mıydım ben? Bu çağrı şey atmadım beyler. Ha, neyse. Beyler kasıyor kasıyor. Evet beyler şimdi kişisel. Gördüğünüz gibi 28 level. Daha yeni 28 level olduk. Seninki güzel. Gamer Alper şeyinde. Şöyle direkt yani video paneli göstereyim. Video paneli durumuna bakıyor. Bunu da dün harcadım. 71, 22, 21 beyler evet. Sonra bronz 4 level 28 falan. Sonra Beyler gördüğünüz gibi 4 takım hakimi. Buralar gayet iyi. Takım hakimi falan. Hiç takım hakimi oynamıyorum ki ben. Kesinlikle çöl atıyorum ama. Görüyorsunuz. Bas savaşına geçelim. Bakın arkadaşlar. Sınırsız yıkım oynamıyorum. Ama bu biraz iyi. Silah kralı. Kişisel savaş falan. Anda bazen işte canım sıkılıyor, ara sırada oynuyorum. Beyler. Aa bakın bakın. Takım savaşı. İyiyim %100. Bunu hiç oynuyorum. Beyler görüyorsunuz. Mutant'ta en yüksek öldürme 1880 1180 yaşayan insan yazmış herhalde. İnsan sayısı 19. Bıçaklanan mutant sayısı 55. Yani hançerle o kadar bıçak atmışım ki. 281 öldürmem var. 5 5 yine gördüğünüz gibi. 7 717 22 7. Beyler <laughs> hiç bıçaklamamışım. Tek yüksek öldürme yapmışım bunda. Net kasıyordu o zamanlar. Evet beyler gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Bir de ödeme açık beyler. Bakın göstereyim. Kasıyor. Neyse beyler. Ah beyler gördüğünüz gibi araba açık. Görüyorsunuz. Beyler görüyorsunuz yani. Epey zaten açık olması lazım. Bir tanesi açıksa hepsi açıktır beyler. Neyse videom bitmiştir. Hepinize kolay gelsin, Allah'a emanet olun.